Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Şeref Yıldırım. Yine bir köy sabahında bir ayaz bir sabaha uyandık. Yani eksi 10 derece kesin var. Çok rahat var. Şimdi sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Saat 9'u geçti. Hayvanları çıkartacağım. Önce bir kuzuların yemlerini verip onların yoncasını dökeceğim. Onların dışarıda suyu vardı. Size soğuğun şiddetini, o buzları göstereceğim. Bakın şimdi ne kadar çok donmuş. Şunlar kovanın üstünden aldım. Kalınlığı görüyorsunuz. Rahat bir 2 santime yakın var. Dışarıdaki çeşme donmuş. Havalar çok soğuk gidiyor. Kuru soğuk. Yağmur yok, yağış yok. Sadece kuru soğuk. Bakın. Yani kırayı, ayazı görüyorsunuz. Çok ayaz. Ağaçlar yapraklarını döktü. Şunlar bahçedeki ağaçlar. Çok az bir yaprak kaldı. Şimdi evde kimse kalmadı. Kimi işe gitti, kimi okula gitti. Yani ben de hayvana gidiyorum. Şimdi ben keçinin kapısını açacağım. Meraya salacağız. Yavaş yavaş şöyle güneşin gördüğü yerlerden. Çünkü kıra bayağı var ama hani güneye bakan yerler açıldı. Umarım bugün sizlere yine çok güzel bir videolar çekeriz. Videomu beğenirseniz, yani kanalıma eğer abone değilseniz abone olursanız çok iyi olur. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza başlıyoruz. Şimdi keçileri açalım. Keçiyi önce dışarı çıkartıp sonra kuzuları açacağım. Oo. Bismillah. Lan oğlum ne yaptınız lan? Her yeri indirmişsiniz lan. Bu çuvalı niye aldınız oradan ha? Oho. Çekilin bakalım. Çekil. Arkadaş bunlar köyün delisi gibi ya. Şuna bakın. Makası falan düşürmüşler. Allah Allah. Arkadaş iyi ki bir tarafınıza, tepenize batmamış ha. Hani bizde derler ortalığı 56'ya kaldırmışsınız. Yani ağılda ortalığı 56'ya kaldırmışlar. Çok ayaz oluyordu ya. İçeri koydum. Şu ara kapıyı kapattık. Şunları bir çıkartayım dışarıya da. Hey. Bismillah.
Perdeyi falan ben bir kaldırayım. Evet kuzucuklar. Hadi bakalım. Hadi siz yeme. Hadi bu tarafa siz. Siz bu tarafa. Bunlar yemlerini yesinler. Bunlar burada akşama kadar yemleri, yoncaları önlerinde. Yani doyasıya yiyorlar. Suları da önlerinde. Şu soytarlar ben bir çıkartayım hele. İşte arkamdan geliyorlar. Hadi sizi de açayım. Dur lan dur. Dur. Dur oğlum dur. Hadi sen çıkın bakalım hadi. Bunu da kapatalım, kapalı. Köyün manzarası süper. Aşağıdan yukarıya doğru sis geliyor. Bacalardan dumanlar tütüyor. Keçiler sabah sabah yine keyiflenme peşindeler. Vuruşuyorlar. Keyifleniyorlar. Birbirlerine tekelik yapıyorlar.
Şöyle biraz streslerini atsın diye ondan erken çıkartıyorum. Hani kırağda hayvanı direkt alıp götürüp meraya salmıyorum. Buralarda biraz böyle bir keyifleniyorlar falan. Ondan sonra akşama kadar iyi yayılıyorlar. Yani streslerini atıyorlar bu şekilde. Benim keçiler bunlar. Kurbanlık bunlar. Hepsi de. Siz de hani beni sürekli takip edenler bilirler. Geçen yıl 100'den fazlaydı hayvanım. 110 falandı. 30 kadar içinde dişi keçi vardı. Süt keçisi vardı. Halep keçisi. Onları harmanda bu sene harmanda sattım, bitirdim. Niye bitirdin derseniz hem erkek hem dişi ikisi bir arada olmuyor. Hem de sütle uğraşmak, peynirle uğraşmak bize zor geldi. Onun için dişileri sattım. Geçen yıl 60 tane de oğlak vardı, erkek oğlak. Onların yarısını kurbanda sattım. Yarısı kaldı. Kalanların 30 tanesi burada. Onlar işte yazın yani enedik, yani büktük. Onlar yani erkeç oldular bu sene. Ay! Tekrardan bir 30'a yakın, tekrardan 30'a yakın oğlak aldım. Yine içine, yine 60 kadar var. Nasip olursa önümüz seneye kurbana diye düşünüyoruz. Süt keçisi mi karlı, yani kurbanlık mı karlı? Bugün gün içinde bunun bir hesabını, kitabını yapacağız ve sizinle paylaşacağım inşallah. Şimdi ellerim dondu. Onun için videoyu kapatacağım. Şöyle biraz ortalık ısınınca devam ederiz inşallah. Ay. Şimdi fidanlıklardan çıktım. Yukarıda patates tarlaları kalkmış. Yani patates hasadı yapmışlar. Oraya doğru gidiyoruz keçilerle. Keçiler yine isteksizler. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Bizim tekeler, erkeçler yine isteksiz. Ay! Saat 11'e geliyor hala yani ayaz. Ortalık şöyle bir ısınmadı. Gölge yerlerde hala kıra var. Hey! Hey!
Köpekler sığırlara geliyor. Pek inek görmedikleri için saldırıyorlar. <clears throat> Ha, tamam geliyorum geliyorum. Tarlaya geldik bakalım. Bugün buradayız nasip olursa şöyle sığırlarla karışık. Bunlar bizim üst komşu köyün sığırlarından. Yani komşu köyden. Bak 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 bak. Şşş, çek. Hadi. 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 Çek. Çek. Hadi. Hadi. Gel gel gel. Hadi. Şşt, yapma. Yapma. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Ne yapıyorsun orada ya? Ateş mi yaktın? <clears throat> Ya bizim köpekler pek şey görmeyince ineğe salıyorlar biraz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Uf, soğuk ya.
Çok ayaz ya.
Ne yapıyorsun bakalım, iyisin?
İyi.
Merhaba.
Merhaba.
Uf. Ay, ateşmiş gibi ha.
Şurada odun varmış iyi. Dün akşam yaktıydım azıcık.
Ha, ne zaman kaldırdılar burayı?
Dün akşam dar vakit kaldırdılar. Ben bir soluk koydum. Orayı da dün akşam.
Şeyler toplamadılar değil mi kabakları, inekler?
Yok, yok.
Zaten donmuş bunlar ha.
Birilerini almışlar ya. İri iri var.
Ne işe yarayacak ha bunlar?
Neye yarayacak he?
Hayvana mayvana vereceklerse.
Hayvana verirlerse bilmiyorum doğru. Dilber kabakları dondurmuş.
Yetiştiremediler toplamaya. Bağır bakalım, çağır.
Sedat! Sedat!
Sen mi oturan orada? Herhal bu. <laughs>
Açık ürerler mürerler, az sonra alışırlar.
Alışır alışır.
He.
Zaten sığırlarda kıra çıkıyor, görüyor musun? O sanmış.
Videonun başında söylemiştim. Niye dişi keçiden, süt keçisinden vazgeçtim. İşte kurbanlığa döndüm. İkisini bir arada yapıyordum ben 2 yıldır. İkisi bir arada olmadı. Yani erkek hayvanlar dişileri rahatsız ediyordu. Bir yani bu vardı. Bir de süt işi zor oluyor, zahmetli oluyor. Yetiştiremedik. Sade yani sağımla bitmiyor bu iş. Yani peyniri, yani çeşit çeşit aşamaları var. Bize zor geliyordu. Bizi bayağı bir yordu. Onun için dedik biz şey yapalım, kurbanlık yapalım. Daha kolay. Süt keçisi de karlı bir iş. Yani peynir de güzel para kazandırıyor. Yani ben geçen yıl 20'ye yakın keçi sağdım. 20'ye yakın keçiden yarım ton yani peynir sattım. Keçi peyniri. Onun muhasebesini yaptık. Yani aşağı yukarı aynıya geliyor. Yani kazancı olarak aynıya geliyor. Peynir, oğlak kazancı aynıya geliyor. Onun için yani şeye döndük. Kurbanlık işine döndük. Bu daha iyi. Daha kolay. Şimdi de Sedat geliyor. Onun da karşıda koyunları var. O geliyor yanıma. Biraz da onunla muhabbet edelim. Şimdi genç çobanlardan Sedat geliyor. Çevre köylerde kalan nadir genç çobanlardan Sedat. Sedat, arkanda köpek var bak ha. <laughs>
Köpek benden korksun. Ben niye korkayım köpek?
Öyle mi? Ne o, şapkaya da çift giymiş gibisin.
Üşüyorsun ya.
Üşüyor mu?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun Sedat? İyisin.
İyiyim. Soğuk hava üşüyor.
Ha, üşüdün mü?
He ya. Bütün ayağı zor.
Ya buraya Hüseyin emmin bunu yakmış. İyi ha. Yani ısındık.
Ateş yakmana zor geliyor ya 2 saat.
Sığırlar, köpekler çıkardı hayvanın içinden. Bir tane bir tane bir tane <laughs> iliklediler.
Ne diyor?
Ne, nasıl oluyor? İyi mi keyfin?
Keyfim iyi bakın böyle. Şimdilik iyiyiz.
Ha, orada nasıl şey var mı? Yaylım var mı?
Yaylım var ya yemiyor. Pate soğuk geldi.
Patates don değil mi patatesler? Bakalım koyunlara kuzu attırırsın ha.
İşte ben de ondan korkuyorum ya.
Çok pate yok burada ya.
Orada azmış.
Sen buraya dün yaydın mı?
Oraya girmiyor.
Yok, buraya girmedin dün. Hı.
Ben buraya kazıldığından haberim yok ki.
Ha.
Diyorum inşallah bir şey olmaz ya. Pek yemiyorlar ya.
Ya soğuksa hani donsa yemez ya. Niye yesin ki hayvan? Zarar vereceği şey yemez ki.
Sedat benim bir tane oğlak yok la. Hiç görmedin diye mi bir şey?
Yo.
Öyle hani deridir, tüydür.
Kurt mu yedi ki?
Ne bileyim geçenlerde köpekler bir yani kızan olduydu işte. Hani bir hafta 10 gün yani evde şey ettik, kapattık, bağladıydık. O ara
Yeni mi fark ediyor?
oğlaklardan bir tane eksilmiş. Yeni fark ettim. Ya bir saydım o zamanlar da. Saydım eksik geldi. Ben herhalde yanlış saydım falan diye şey yapmadım. İşte birkaç gün önce 3-4 gün önce gene saydım. Yani iyi saydım canım. Eksik. Hatta oğlağı da biliyorum. Bir tane kabak bir oğlak vardı. Halep koca kulaklıca şöyle ufak bir şey. O yok.
Küçük müydü?
Ya ufarak bir şeydi de iyi de oğlak. Yani yakışıklı bir şeydi.
Almış gitmiştir ya.
Ya az hayvan hani önümüzden çok dağılmıyor, kaybolmuyor ama şu şeyde meşelik alanda şuradan geldim gittiydim bir 3-4 gün. Oralarda herhalde arkadan markadan aldı mı ne yaptı? Yani ne olacak? Kaç dakikalık iş? Saat kaç?
Onları geçti.
Çayı kaçta yapacağız?
Yarım saat daha duran da yaparsın.
Değil mi? Şeylerden ve dolamalardan oraya koy.
Bir tane veriyor ben.
Şöyle bir şeyin üstüne koy da bu. Şey ver. Bir tane olur mu canım?
Yeter yeter. Ben şuradan alacağım istemiyorum.
Koy bakalım çayları. Çayı ne 4 koydun?
4 kişi değil miyiz?
<laughs> 3 kişiyiz, biri nerede?
Bilmiyorum, 4 tane bardak vardı da ben.
<laughs>
Birini vereyim.
İyi bakalım olsun.
O zaman şunu alalım da.
Serdar'a da mı bu?
Serdar gelene kadar soğurum.
İçine
<laughs> Of.
İçine boşaldı vereyim mi şunu?
Boşaltı her şeye koyuyor çaydanlığı.
İçine boşaldı bir şey olmaz.
Çaydanlığın içine koyuyor. Bismillah.
Bak şimdi açmak ölümdür.
Ötekine bu.
Atan mı ne Sedat birini?
Bir şey sat. İkisini de atmaya.
Gireceğiz birazdan.
Evet.
Şey, iyi, közü iyi, meşe közü. Şey yaptın mı? Deldin mi?
Yerine değer dedim ya, biri delik değil.
Patlar da.
Cafer köye mi gitti?
Adam hep var, orada da var.
Şeyden babandan vardı. Sen şey buldun köpeği geçen şey kayıpmıştı.
Aha geldi.
Sövenin adını Pinokyo hep <laughs> toplaşıp toplaşıp gidiyorlar. Nereye gidiyorlar?
Akşam arabayı çalıştırabilirdik. Akşam gidecektik de.
Nereye?
Köye, kapıya.
Ne yapacaklar?
Babam tıraş olacağım diyor. Ben
Yine çalışmadı mı araba?
Ben de gideceğim ben.
araba bozuk, arızalı şey gösterdi.
Ben de gideceğim tıraş olup.
Şey mi ta geçenki mi yoksa şey yeni mi bozuldu?
Yeni.
Sedat sen şunlardan gitsene.
Yeni mi?
Tamam yürü. Babam tıraş olacağım diyor. Annem köy evlerine onarayın açık diyor. Düğüne kadar diyor.
Hocanla de mi git diyorsun?
Onu bilmiyorum. Dört kişi niyelerdi ya tam.
Biri gidecekler düğünde lazım mı? Değerli.
Yengem gitti işte.
He.
Hayda. Ev içeri mi gidersin bir yere gidersin?
He lan. Hiç ayrılmıyor.
Allah.
Keçiler biraz meşeye çıktılar. Şöyle şuralarda çalıydılar. Az daha çıksınlar dedim ama çıkmadılar. Aşağı tarlaya geri indiler. Çok şiddetli bir rüzgar var. Sığırlar hala orada. Şöyle şunlar inek. Beraber çay içtik. Yani inek çobanı var Hüseyin amca. Yukarıda da Sedat vardı. Onun hayvanı yukarı çayırda. O da geldi. Üçümüz çay içtik. Sedat'ın hayvan şurada karşıda. Çayımızı içtik, karnımızı doyurduk, dağıldık. Sonra Serdar geldi. Serdar'ın hayvanı da burada. Serdar videoya dahil olamadı, geç kaldı. Keçiler geri indiler. Şimdi ben de ineceğim. Evet, sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Şu anda saat kaç? Bir bakayım. Saat şu anda 5'e 20 var. Akşam oluyor. Artık hava serinlemeye başladı, ayazladı. Şöyle ateş yaktım. Size de göstereyim. Hava soğuk olduğu için ateş yaktım, oturdum. Keçiler yaprak topluyorlar. Bayağı yukarılarda işte bir gezdirdik geldik. İşte bugün patates tarlası vardı. Oraya yaydık. Keçiler karnını doyurdu sayılır. Şimdi de üstüne yaprak yiyorlar. Nasip olursa bir yarım saat sonra falan yani evin yolunu, köyün yolunu tutacağız. Bugün çok fazla bir içerik çekemedik. Hani biz günü ne yaşıyorsak onu çekiyoruz.
Sizler için her zaman farklı yani içerikler bulamıyoruz ama bugünümüzde işte sizin izlediğiniz gibi geçti. Yani umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir ateşi göstereyim. Ondan sonra keçileri göstereyim size. Yani kapanış videosunda görüşürüz. Keçiler orada yayılıyorlar. Ağaçların altında. Ateş burada yanıyor. Oh, sıcacık oldu ya. Üşüdüm. Ayaklarım üşüdü. Hava baya soğuk. Yani mevsimler çok tuhaflaştı. Kurak gidiyor bayağıdır. Neredeyse 1,5-2 aydır yağış yok, yağmur yok. Ve her taraf toz toprak içinde. Yani Kasım ayının başındayız. Kasım ayı girdi. Bugün Kasım'ın 6'sı. Şu anda yayılacak. Yani bozgun deriz biz. Bitti. Artık keçiler buralarda birkaç gün daha yaprak yani toplarlar. Çünkü yaprak da az kaldı. Yapraklar bayağı döküldü. Ondan sonra keçileri ormana çıkartacağız. Zaten 15-20 gün sonra hani yem vermeye de başlarız akşamları. Yani yeşil ot hiç yok. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil ot hiç yok. Yani kurak geçti. Şöyle ateşin sesiyle sizi biraz baş başa bırakayım. Ateşin çıtırtısıyla. Şimdi burada olsaydı bir akşam çayı yapardık değil mi? Yani 5 çayı. Yanına da bir şey bisküvi olur muydu? Olurdu değil mi? Evet arkadaşlar, ben bir günümün daha sonuna geldim. Keçi bayıra sardı. Yani evin yolunu tuttu. Eğer videomu izleyip kanalıma abone değilseniz mutlaka kanalıma abone olun. Videolarıma yorum yapın, beğenin. Yani ne kadar çok yorum ve beğeni olursa yani YouTube bizim videolarımızı hani öne çıkartıyor. Bunlar benim için çok önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.